Golden League İzmir 2022 Ahmet Çalık açılış sezonunda Aktaş Muhasebe Şampiyonlar FK mücadelesi birlikteyiz. Aktaş Muhasebe Lig'de ilk galibiyetiyle geçen hafta Fırat United'ı bir kişi eksik gelmişti. O zaman tanışmıştı. Şampiyonlar FK ise yalnızca bir mağlubiyet yoluna devam ediyorlar. O da Grim Reaper karşısındaydı. Şaban kullanacak taç atışını. Şaban. Şaban gönderdi, Feyyaz'ı geçti. Kürşat gelişine az farkla dışarıda. Nefis vurdu Kürşat, nefis. Doğukan. Emre Koldan. Pasını geçirdi. Emre Yavaş. Kürşat'ın müdahalesi Emre Koldan. Seyit Ali. Emre Koldan. Yunus. Süleyman. Süleyman aldı önüne Süleyman. Feyyaz vurdu. Hakem düdüğü çaldı. Faul. Kale vuruşunu Aktaş Muhasebe ekibi kullanacak. Pasını geçirdi. Yunus. Süleyman kontrolü zayıf. Çok net bir fırsattı. Doğukan. Emre Koldan. Emre Yavaş. Emre Yavaş. Ersin. Ersin gidiyor. Ersin orada Hulk, son müdahale ondan. Süleyman. Süleyman terse çevirdi. O top geçti. Feyyaz gidiyor. Feyyaz. Faul. Feyyaz'a yapılan hareket faul. Sarı kart çıkıyor. Süleyman topun başında, Şaban topun başında. Hakemin düdüğüyle oyun başlayacak. Baraj kuruldu. Dörtlü baraj. Yunus'un koşusu köşeye. Şaban! Nefis vurdu Şaban. Enfes vurdu Şaban. Müthiş bir gol attı. Şampiyonlar FK 1, Aktaş Muhasebe 0. Şaban'ın golüyle Şampiyonlar FK suskunluğunu bozuyor. Emre Yavaş pasını teslim etti. Ersin. Taç atışı Şampiyonlar FK ekibinin. Yunus uzun gönderdi. Süleyman dokundu. Gol! Yağmur oldu, yağıyor Şampiyonlar FK yağmur. 2-0 öndeler. Şampiyonlar FK 2, Aktaş Muhasebe 0.
Aktaş Muhasebe ekibinde yedeklerde sponsorları da var. Ömer Faruk Aktaş var. Eski takım arkadaşlarına karşı oynuyor şu an ekibi. Doğuş ve Yunus Hedef Taksi'den bildiğimiz isimler. Orada Ersin aldı. Ersin gidiyor. Ersin. Ersin bıraktı. Köşeye, kaleye doğru gol! İlker attı. Emre Yavaş tamamladı. 2-1 önde. Şampiyonlar FK farkı 1'e indirdi. Aktaş Muhasebe. Feyyaz kullanacak. Feyyaz baktı arkadaşlarına Feyyaz. Feyyaz gönderdi kaleye doğru Doğukan. Şaban bugün bambaşka oynuyor rakibine karşı. Emre Yavaş. Emre Yavaş gidiyor. Emre nefis hareketler. Emre gol! Emre attı. Şampiyonlar FK 2. Aktaş Muhasebe 2. Emre'den nefis bir gol izledik, nefis. Can Çetinler kullanacak serbest vuruşu. Kartal. Kale altına kesti Kartal. Orada ters bir vuruş. Köşe vuruşu Şampiyonlar FK ekibinin. Şaban! Süleyman asisti yaptı. Şaban attı. Şampiyonlar FK 3. Aktaş Muhasebe 2. İlker kullanacak. Ersin, Emre Yavaş, Seyit Ali içeride. İlker yükseltti arkaya, Ersin'e doğru Doğuş kesti. Süleyman Kara. Süleyman Kara. Süleyman Kara. Pası geçti Şaban Albağlar. Ondan da klasik pas. Ahmet Emre Kol'dan uzaklaştırdı. Uzun bir top Şaban'a doğru. Şaban. Roveş çatası Şaban'ın döndü. Yunus vurdu, direkten döndü. Şaban. Orada Aktaş muhasebeli bir isim yerde. Süleyman önüne gelecek mi? Taç atışına gidiyor o top. Taça gidiyor o top. Taç atışı kullanılacak Aktaş muhasebe tarafından. Doğukan. Ufuk Gücü Spor'da izliyoruz onu. Misafir oyuncu olarak oynuyor ekiplerde. Seyit Ali. Ersin. Ersin ayakta. Ersin bıraktı. Ersin gol! Ersin attı. Ersin'in golüyle Aktaş Muhasebe 3, Şampiyonlar FK 3.
Mücadelede 3-3'lük eşitlik var. İkinci yarı hakemin düdüğüyle başlayacak. Düdük geldi. Oyun başladı. Süleyman Kara. Geçtiğimiz sezonun gol kralı kendisi. Onu tutmak gerçekten imkansız. Bugün de golünü attı o da. Şaban Albalar uzun bir top Feyyaz'a doğru geçti. Feyyaz'ı açtı o top. Etkili düşündü Şaban. Serbest vuruş kullanılacak. Korner diyebileceğimiz bölge İlker bıraktı. Ersin! Ersin attı. Aktaş Muhasebe mücadelede ilk defa öne geçiyor. 4-3 öndeler artık. Artık ipler onların elinde. Uzun bir top Kartalcan Çetinler Süleyman Kara'yı yükseltti. Çağatay geri döndü. Seyit Ali Şaban önüne aldı. Şaban bıraktı. Süleyman orada Emre Kol'dan araya girdi. Ersin. Ersin gidiyor şimdi. Ersin hakem oyna diyor. Doğuş gönderdi. 4-3 önde Aktaş Muhasebe. Taç atışı Şampiyonlar FK ekibinin. Uzun bir top. Kontrol uzaklaştırdı. Ersin girdi araya. Ersin. Ersin. Ersin verdi Emre Yavaş. Emre çevirdi içeri. İlker baktı. İlker vurdu dışarıda. İlker vurdu. İstediği vuruş yapamadı İlker. Orada Feyyaz'ın koşusunu göremedi Süleyman. O topu kaptırdı. Ersin. Ersin açtı. Yunus. Dikkatli Yunus. Çok dikkatli. Süleyman. Şaban 2-2. Şaban. Şaban. Şaban çekti. Şaban vurdu. Doğukan çıkarttı. Süleyman bıraktı. Şaban. Şaban. Baktı kaleye doğru bir hatalı pas geldi. Ersin gidiyor Ersin. Ersin çevirdi. Emre Yavaş vurdu. Doğuş kontrol etti. Uzun gönderilen bir top oldu. Şaban girdi araya. Şaban. Şaban baktı arkadaşlarına Şaban. Şaban çekti. Oyunda tuttu Şaban. Şimdi o top çıktı. Taç atışı Şampiyonlar FK ekibinin. Yunus. Baktı içeri Yunus. Yunus gönderdi. Şabi düşerken vurdu. Direkte patladı. Süleyman Kara. Süleyman. Süleyman kesti. Ersin'den döndü. Şampiyonlar FK direkleri dövüyor. Ersin dokundu. Şimdi kontra fırsatı Emre Yavaş. Nefis çalım. Emre. Emre gidiyor. Kartal'ı geçti. Emre Feyyaz. Nefis dokundu Feyyaz. Emre Yavaş. Bıraktı, Ersin kullanacak. Net bir fırsattı. Ersin gönderdi İlker. Ersin, İlker çevirdi.
Pası geldi. Nefis bir çalım, nefis bir pas, düzeltiyorum. Şaban gidiyor. Şaban bıraktı. Feyyaz vurdu. Dönen top yine kaleci Doğukan. Doğukan, Doğukan, Doğukan. İki kere arka arkaya nefis kurtardı Doğukan. Haftanın kurtarışlarından birisi olacağı benziyor. Ersin döndü. Ersin vurdu. Kartal oyunda tutamadı. Çağatay. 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 Çağatay vurdu Doğuş. Misilleme yaptı Doğuş. Mükemmel çıkarttı Doğuş. Emre orada. Ersin yerde. Gelsin VAR'a gelsin. Söyle gelsin VAR'a. Abi söyle VAR'a gelsin. Hocam, hocam, hocam var. Bir dakika uzatma kaldı. Aktaş muhasebenin uzatmaya itirazı var ama süre sabit, oynanan süre belli. Bir dakika daha var. Bu duran zamanda uzatmaya eklenecek. Kartal gönderdi. Şaban indirdi. Şaban vurdu, direkte patladı. Allah'ım nasıl bir son. Yunus. Yunus'a yapılan hareket faul. Şaban topun başında. Feyyaz kaçtı, Süleyman yanında. Var, orada baraj ihlali var. Aktaş muhasebe ile Emre Yavaş. İtirazları var hakeme. Şaban topun başında. Şaban bıraktı. Süleyman. Süleyman vuramadı. Süleyman çekti. Uzaklaştırılan top. Emre gidiyor karşı karşıya. Emre. Emre bıraktı. Kartal uzaklaştırdı. Hakem maçı bitirdi.